Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu kapattım, part ikisi.
Şimdi.
Benim arkamda biber.
Yavrum Bekle.
Hepsini sosa banacağım.
Tamam.
Oğlum bu hep avokadolu. Ve
Salak.
Ne oldu?
Sosun içine fırlamış.
Evet öyleyim.
Ama çok korkunç. Beni tutuyor çekiyor ya.
Seni istiyor. Gel bu tarafa.
Çekiyor çekiyor. Gel. Gel aşkım gel.
Ay buna mı alıyorsun?
Bak abla ne yapıyor bak.
şöyle hepsini ben sosa banayım. Ezeceğim. Ve pirinçlerini yiyeceğim.
Hadi abi hadi.
Mahvetti ya.
Bana ne? İlk defa şu Lina Çetinkaya'yı izliyormuşum.
E, ne oldu buna?
Açsana sen de sıkıldı. İkra çabuk hepsini ağzına sokarım.
İstemiyorum.
Gel, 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 gel.
İstemiyorum anne.
Kerem zorla sok hepsini ağzına.
Yaparım yani. Yiyecek onu.
Vallahi mecbur yiyeceksin ağzına.
Dur dur ben tutuyorum. Getir oturttum.
Gel bebi gel. Bak ay yiyeceğim.
Aa dur lan. Bekle. Niye? Benim zaten. Benim zaten biliyorum. Acısına tadı şey olsun diye yapıyorum ama. Ya.
İkracığım öyle parça parça değil.
Ne?
Tutuyorsun, atıyorsun direkt ağzına. At onu ye.
Isırma çabuk.
Yok kusacağım diye
Emzirdin mi?
Başka var mı?
korkuyorum ya.
Aha.
Onu çok soya sosuna bandırdım. Midem bulanabilir.
Evet.
Bence başka bir şey. Ben zaten öyle yapıyorum. Ben daha çok seviyorum.
Böyle yiyemezsin. Hepsi soya sosu olur.
Nerede orası?
Şimdi. Altta. Tamam şimdi yiyeceğiz. Mama yiyeceğiz. Gel.
Bu daha güzel oldu.
Hı hı, eminim.
Evet.
Çabuk ye İkra.
Ama yine de yemek istemiyorum. Çok merak ettim. Anne, kanalımı silebilirsin, yemeyeceğim.
Hayır öyle bir şey yok. Ben ona para verdim, onu yiyeceksin.
İstemiyorum, kanalımı sil.
Gel gel gel.
Mama mama hadi.
Evet. Yemek yok. Yemeğini hadi. Hadi.
Anneciğim kanalımı sil, ben istemiyorum.
Ne?
Yemeyeceğim ha.
Tamam valla bırakacağım.
Hayır.
Yiyeceksin.
Bak gel gel. Tamam bunu.
Kerem durdur videoyu. Sonra yiyeceğiz.